Da varsa geliyor galiba. Aa,
Hmm.
Galiba nasibinde var geliyorsa.
yaklaşıyor. Var.
Ay sarı mumyayı bıraktım yanlışlıkla. Daha.
Bir baygın.
Yunus oraya mı geldi?
Aynen şurada.
Helal Yunis.
O baygın.
Yunus.
Yunis.
Sesim gel mi?
O oraya mı geçiyor? Tam
Bot.
Ses.
Yunus
geliyor sesin.
Heh.
yanındaysa tümünü aç öyle oyna. <laughs> Aa sen tamam sen açma.
Adam şurada ya.
Evet. Bir silah bulabildik. Hadi bakalım.
Bilmiyorum, takım arkadaşları gelsin.
Nerede bayılttın? Yanında mı?
Baygın şurada yo, yo. Sizin orada bak. Kapının önünde hemen. Açık olması lazım.
Ha tamam gördüm.
Arkadaşları kaçtı mı, ne oldu?
Kaçabilir bu arada.
Sağ.
Kaçmasın diye bitirdim de.
Çıkıyoruz o zaman.
Ne taraf? Tamam.
Gel kanka çıkalım.
Ama senin Godzilla nefessiz koşuyor ha, yetişemiyor. Ağzı açık koşuyor valla.
Kardeşim o birazcık şey ya, antrenmansız ondan alışır.
Ha tamam. Biraz çok mu kilo vermiş?
Kondisyonu yükselsin diye, kondisyonu yükselsin diye biraz koşuya çıkardım onu.
Biraz boyu kısalmış.
Olur öyle, olur öyle, olur öyle. Sorun yok.
Olur olur aynen. Lan benden hızlı gidiyor.
Tamam.
Aa, mavinin kapısı açık gördün mü?
Aynen kanka. Orada zaten adam.
Adam sağdan taradı beni. Beyler şuradan bir yerden. Ah çatıda çatıda. Oy sizde sizde o. Ben biraz meşgul ediyorum. Kanka sizde o. Sizde sizde hadi. Helal tamam.
Baygın.
Abi onu bitirebiliyor musunuz?
Ee,
Bak mavideki adam göstermiyor da orada, şurada da var.
tamam üçlü.
Hepsi ayrı ayrı takılıyor bunların.
Memo! Adam önünde Memo açıkta. Görebiliyor musun? Ah be!
Benim önümde.
Bir canı var, bir canı var. Çok vurdum. Ve açıkta Memo sen görmüyorsun galiba. Gel gel.
Görüşüm yok Ersin abi, dikkat.
Beni kaldır boşver. Adam Ersin abilere cover almış.
Adam yolun karşısına geçmesin ha.
Burada burada. Burada burada.
Gel gel beni al beni al.
Ah. Ee,
Hmm.
Adam Ersin abilere cover almış.
Infosu var mı abi onun?
Görmedin mi onu?
Yo görmedim.
canım az, canım az, canım az.
Geliyorum.
Atlarsa sıkıntı ya, canım çok.
Ya mavide hala.
Mavide mi abi? Şey üçlüde mi?
Burada. Burada üçlü de aynen. Canım basıyor.
Ay kilimi çalıyor.
La bırak çalsın.
<laughs>
Hain bot.
Burada.
Abi dayansana, ben şu çukurdan oynayacağım.
Memo şu şuradaydı ha.
Ah be kardeşim, bir daha göster bakayım.
Ben var ya şu pencereden gider dedim de adam bekledi ya orada.
Abi belki baygını kaldırdılar mı?
Aşağı atladı. Koşabilir. Koşabilir.
Yok yok.
Arkada.
Abi canı yok ha.
Tamam ben şuradan bakacağım.
Canı yok nerede? Aa Ersin abi hemen o kulübenin içinde.
Tamam şuradaki kaldı o zaman.
Mavi tek mi kaldı?
Şu kaldı. Aynen.
Aynen alt.
Tam o şeyin arkasında bak. Bunun arkasında. Bekliyor orada.
Alt katta gördüm. Bekle.
Üst kattaydı bence.
Ben alt katta gördüm.
Hmm.
Şu bacanın arkasına dikkat.
Benim bir tane bombam var.
Aynen bacanın arkasında.
Ben gösteriyorum bak gösterecek Yunus. Ama yok bak.
Benim bir planım var.
Oy nasıl ölmedi?
Nasıl lan?
Bakayım. Hayır.
Orada olduğuna emin misiniz?
Aynen oradaydı.
Orada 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 orada.
Kardeşim.
Tamam ben yukarıdan bakıyorum.
Gitti.
Oradan mı attım bombayı abi?
Ne yapıyorsun?
Yuh.
Kardeşim ay.
Sesim geliyor mu? <laughs> Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Sizin de elinize sağlık. Görüşürüz.
X seviye.
Bot ya. Ha burada burada. Ne?
Abi başta da var. Bu kapıyı açarsanız içeri girerim. Çok uzaksınız.
Yanında kimse var mı?
Karşıya geçelim.
Olur. Abi buraya.
Saldırarsa gelmiyorum hiç. Orası sıkıntı.
İyi, önüm.
Burada adam var. Oha. Neyle vurdu lan o bana?
A K ile sıktı herhalde. Sesi gelmedi.
Vallahi bana hiç ses gelmedi.
O A K ile sıkıyor.
S K S değil ya, mini.
Benim mi okey?
Hmm.
Şu evde biri. Aa,
Gel gel bu tarafa gel Emre.
ay arkaya tepeye çıkmış. Kardeşim ya. Kardeşim ya.
Çok vurdum kilisedekine.
Benim ona benim olmam lazım.
Abi düşmen lazım, çıldırtma beni. Sil abi, onlar da bizimkileri sildi.
Yok yok gel.
Yakın var bana.
Şey önünde kanka.
Farkındayım da. O beni alır büyük ihtimal. Bomba çekti.
Aldın onu.
Ya bota ölmek istemiyorum. Hayır ya. Bot sıkıyor bak. Kardeşim vurun şu botu. Hayır.
Göremiyorum ki botu.
Zor herhalde. Aynen. Kanka nerede? Atlayabiliyor mu kanka aşağı?
Vallahi adam yanımda. Barış abi düşme. Çok kötü bir düşüş. Oha oha. Başaramadık abi. <laughs> Alo. Adam tepki vermiyor la. <laughs>
Silahım yok ki.
Alo.
Aa be. Bombaya düştü.
Ulan son anda be. Tam mikrofonu açtı. <laughs> Elinize sağlık. Geliyor da lobiye döndük. Elinize sağlık. Teşekkürler. İyi yayınlar.